Pompalı tüfekle akrabasını öldüren sanığa 15 yıl hapis cezası. Eskişehir'de kendisine küçük yaşlarda cinsel saldırıda bulunduğunu öne sürdüğü uzaktan akrabası 40 yaşındaki Hasan Hüseyin Güneş'i pompalı tüfekle ateş ederek öldürmekten aldığı 13 yıl 4 ay hapis cezası Yargıtay'da bozulan 20 yaşındaki Ömer Faruk Y. yeniden yargılandığı mahkemede 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Benanur yeniden duymak istiyor. Mersin'in Anamur ilçesinde 13 yaşındaki Benanur Turin sol kulağı doğuştan duymuyorken epilepsi hastalığı nedeniyle sağ kulağı da 3 yıl önce duyma yetisini kaybetti. Çöplerden hurda toplayan baba 3000 lira değerindeki işitme cihazını alamayınca Benanur'un insanların seslerini duyması hayal oldu. Erdoğan, kriz tellalları istediği kadar bağırsın, yatırımlardan rahatsız olan insanlardan ben de rahatsız oluyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sheraton Otel'de düzenlenen 4. Türk Patent Ödülleri'nin verileceği törene katıldı. Erdoğan, hazmedemiyorlar. İsteseler de, istemeseler de biz inandığımız doğru yolda yolculuğumuza devam ettireceğiz. İnşaat sektörümüzün geldiği nokta ortada. Çok farklı projeler ortaya çıkıyor. Bu güzel adımlardan rahatsız olan insanlardan doğrusu ben de rahatsız oluyorum. Türkiye ne zaman seçime gitse bir de ortaya inşaat sektörüyle ilgili bir kriz atılır. Ve böyle bir krizi de o balonu şişirerek ortaya atarlar. İnşaat sektörünün olmadığı ülke bitmiş demektir, dedi. Mart ayında yalnızca dolar yatırımcıları kazandı. Yatırım araçları içinde yalnızca dolar Mart ayında yatırımcısını kazandırırken başta Borsa İstanbul olmak üzere diğer tüm yatırım araçlarına yatırım yapanlar geçen ayı zararla geride bıraktı. Trabzonspor'da Galatasaray maçı hazırlıkları sürüyor. Trabzonspor sahasında oynayacağı Galatasaray maçı hazırlıklarını bu sabah yaptığı antrenmanla sürdürdü. UNESCO Genel Merkezi'nde İstanbul Fotoğrafları sergisi. Paris UNESCO'da İstanbul Fotoğrafları sergisi ve dört dilde söylenen İstanbul şarkıları büyük beğeni topladı. 5000 liralık ödül çeki beklerken kargodan tüy dökücü krem çıktı. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde oturan 42 yaşındaki Murat Akbal, telefonla katıldığı bir televizyondaki yarışmadan 5000 lira kazandığını, ancak kendisine hediye çeki diye gönderilen kutudan kazı kazan kartı ve tüy dökücü krem çıktığını söyleyerek polise şikayet etti.